İnsan öldüğünü hemen anlamaz. Ruh kabre girene kadar gezer durur. Mesela senin ölümünden devam edelim. Öldüğünün farkına varamadın. Kafan çok karışık. Evine gidiyorsun. Ama her zamankinden farklı bir durum var. Sokaktaki insanlar seni görmüyor. Evdesin. Bir dakika, kapının önündeki bu kalabalık da ne? Neden insanların hepsi üzgün ve ağlamaklı? Annem babam nerede acaba diyorsun. Evet, babanı gördün. Geçmiş bir duvar dibine içine içine ağlıyor. Çaktırmamaya çalışıyor ama ağlıyor. Annen insanların destekleriyle zar zor ayakta duruyor. Bir yandan Kur'an-ı Kerim okunuyor etrafta. Bağırıyorsun. Anne, baba, ben ölmedim, buradayım. Ama seni kimse ne duyuyor ne de görüyor. Koşuşturuyorsun.